Muhammedciğim, başlayalım mı e, karikatürümüzü çizmeye? Haydi bakalım. Her şey yolunda gidecek e, ve e, hatasız, hata da olsa e, güzel bir karikatür e, çizmeye başlıyoruz. Buyurun. Öncelikle e, bir yüz çerçevesini yapmaya çalışalım. Evet, şöyle yarı patatesten bir yüz yapıyoruz. Evet, bir şeytani bir kaş içeriyor ve gözlerini yapıyoruz. Evet, üç aşağı beş yukarı yapmaya başladığımız bu Orta Doğu'yu çöken bir avuç Yahudi çetenin müdürünü çizmeye devam ediyoruz. Şöyle bir Midas'ın kulakları, eşek kulakları gibi böyle bir şeyler yapalım. Evet, bir küçük bir patates burun ekleyelim. Şu vampir dişlerini yapmadan içim bir türlü rahat etmeyecek. Evet, vampir dişlerini de yaptık. Soldan sağa taşıdığı saçlarını da yaptık. Evet, buna bir de şöyle bir vampir giysisi giydirmez miyim? Tamamen bir vampir ve e, hemen şuraya onu bir slogan yazalım. I love terror kıyafetini de giydirelim. Yaratığın toynaklarını da yapalım şöyle diş geçirdiği, masumlara diş geçirdiği toynağını da yapalım. Evet. Bakalım dünyayı bezdiren Biden'ı yapmayı nasıl becereceğiz?
Şöyle demode saçları da var. Evet. Şöyle medeni gibi görünen bir kravat. Bu kravatın önemi, insanlar ne kadar cani olursa olsun iyi hal görüntüsüdür bu. Medeniymiş gibi. Halbuki medeniyet bunlara çok uzakta. Şuraya boşlukları da hazır siyah kalemimiz çiziyorken çizelim. Ve şu Sam amca şapkasını da giydirelim. Basit yıldızlarla fazla detaya girmeden oluşmuş Orta Doğu'ya çökenler tiyatrosu. Evet. Mesela şuraya bir gölge koyalım. Evet, şu akışı gördünüz mü? Gayet güzel akıyor. Bu insanların göz çevresine de şöyle koyalım. İnsan dedim, özür dilerim, ağzımdan kaçtı. Yaratık diyecektim ama insan dedim. Lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü çizerken ve boyarken e, insan e, bir dikkatlenmek istiyor. Ve bu dikkatlenirken de bir sürü e, hatalar yapabiliyor. Ama e, ulusal ve aydınlık grubumuzdaki bu çalışmamızı takdir eden herkese teşekkür ederim. Bir mazur görme ve beni hakikaten bu konuda yüreklendiren e, tüm camiaya da teşekkür etmeyi unutmamam gerekiyor. Şimdi, evet, İsrail'in arkasındayız diyen Biden'ı hepimiz biliyoruz. E, bütün kötülüklerin arkasındayız diyor aslında. Orta Doğu'ya çökenler kukla tiyatrosu. Bu kanlı canilerin boyaması ancak şu şekilde olur.